Herkese merhabalar. Beyza Yüzüak'tan kocaman kocaman sevgiler gönderiyorum sizlere. Evet, haftanın son gününden, cuma gününden koca bir haftayı böyle çalışarak, koşturarak <laughs> bitirdik ve geldik cumaya. Evet, geçen gün sizlerle pozitif enerjiden bahsetmiştim. Bugün de kendimizi nerede konumlandırıyoruz? Pozitif enerjiden arınıp kendimizi olumlu yönde ne kadar etkiliyoruz, bunu konuşacağız. Şimdi ilk önce kendimizi nerede gördüğümüzle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum sizlere. Daha önceki konuşmalarımda da şunu söylemiştim. Kişi kendiyle alakalı sorunlarını çözdüğü ve bireysel olarak ilerlediği sürece mutlu olabilir. Hayatımızdaki bazı dönüm noktalarımız, inişlerimiz, çıkışlarımız, küsmelerimiz, barışmalarımız, yola çıkışlarımız, bunlar gerçekten bizim için çok çok önemli işler. Hayatımız aslında beynimizin koordinesinde, ruhumuzla ve kalbimizle koordineli bir şekilde bize aslında bir takım sinyaller veriyor. Aynaya baktığımızda kendimizi nerede görüyoruz? Ya da biz neyiz? Kimiz? Bunu gerçekten çok düzgün bir şekilde algılayıp cevaplayabiliyorsak aslında biz tamamıyla kıvama gelmişiz demektir. Tabii ki hayatın olumsuzlukları, olumsuz şartlar, bir takım olumsuz düşünceler, çevremizdeki olumsuz insanlar bizleri biraz da olsa böyle geriye itebiliyor ama biz daima ileri ve güzelliklere odaklanırsak hayatımız ve amacımız doğrultusunda birçok şeyde başarılı olabileceğimizi söyleyebilirim. Aslında pozitif düşünmekle kendimizi nerede görmek arasında çok ince bir çizgi olduğunu da söyleyebilirim. Kişi kendini ne kadar çok pozitif ve olumlu düşünceye iterse algıladığı ve anımsadığı cevaplar ve istediği konumlamayı kendisi aslında bir noktada örümlemiş oluyor. Örümlemesi de şöyle, bilinçaltında kendiyle alakalı çözemediği her sorunun cevabını aslında biliyor. Sadece üstünü kapatarak biraz erteliyor. Ama bugün olmasın yarın. Aslında o tekrar çıkacak onun karşısına. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa ertesi gün gibi. Biz ne kadar olaylara ya da bilinçaltımızdaki olumsuzluklara hızlı bir şekilde çözüm üretirsek o kadar çok hızlı ilerleriz. Aslında bilincimizin tek odak noktası bu. Kendimizin ne istediği, ne istediğimizle nasıl başarmamız arasındaki durum bu aslında. Kendimizi nerede görüyoruz? Biz aslında neyiz ve neredeyiz? Bunu biliyorsak gerçekten güçlüyüz.